Hepinize yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir çorba tarifi ile geldim karşınıza. İçerisinde protein, sebze, karbonhidrat ne ararsanız var. Ramazan'da güzel bir alternatif olsun istedim sizler için. Malzemelerimi görüyorsunuz. Detaylarını videonun altından da okuyabilirsiniz. Malzemelerimiz oldukça basit. Hemen yapımına geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. Üzerine zeytinyağı ekledim. Sizler isterseniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Tavuklarımı soteliyorum. Başka bir tencereye kaynamış su aldım ve arpacık şehriyesini ekledim. Onlar yumuşarken ben de sebzelerimi sotelemeye devam ediyorum. Havucu ekledim. Küp küp doğradığım kabakları ekledim ve karıştıra karıştıra soteleyeceğim. Arada şehriyelerimi de karıştırıyorum ki birbirlerine yapışmasınlar. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye devam ediyor şehriyelerim. Sebzelerim de neredeyse sotelendi. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Tavanın altındaki lezzetli bölümü es geçmemek için. Bir iki fokurdadıktan sonra şehriyelerle diğer karışımımı karıştırıyorum, birleştiriyorum. Üzerine biraz daha su ilave ediyorum. Kaynamış su ve kapağını kapatacağım. Pişirmeye, yumuşamaya bırakacağım. Toplam su miktarını videonun altına da not edeceğim. Terbiyesini hazırlayalım. Yoğurt ve unu güzelce çırpalım. Terbiyesini eklemeden önce sebzeler yumuşamış mı bakalım. Belki havuçlar yumuşamamış olabilir diye kontrol etmelisiniz. Alıştırarak terbiyemizi çorbaya ekleyelim. Daha yoğun istiyorsanız un miktarını artırabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra karabiberini ilave edelim. Biraz karıştıralım. Ve tenceremizin altını kapattıktan sonra da tuzunu ekleyelim. Tuzu mutlaka en son eklemeliyiz. Çünkü yoğurdu tuz kesebiliyor. Böylece çorbam hazır hale geldi. Umarım sizler de yaparsınız ve memnun kalırsınız. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer pek çok tarif için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.